Beyler, yeni dünya düzeniyle birlikte köleliği maalesef ortadan kaldırdılar. Herkes bizimle eşit düzeyde mi olacak? Bunu kabul edemeyiz.
Eğer altımızda insanlar olmazsa nasıl üstte oluruz?
Merak etmeyin, köleliğin kalkmış olması demek sınıf ayrımının bitmiş olması demek değil.
Peki bu ayrımı nasıl sağlayacağız?
Maaşla. Dünyadaki herkes maaş alacak ancak seviyeleri farklı olacak. Soylular, burjuvalar yine en üstte olacak ve miraslarımız evlatlarımıza geçecek.
Yani köleler yine çalışacak ve hayatlarını zar zor geçindirecekler. Peki bu fiyatları nasıl belirleyeceğiz?
Bir komite kurup her yıl yalandan tartışıp duracağız. İnsanlar da heyecanla rakamı bekleyecekler ve bu rakam her seferinde bir önceki maaşlarından daha fazla olacak. İyi de bu şekilde kazançları bir gün bize yetişir. Baylar, gizli silahımız enflasyon. Onlar maaşları arttı diye sevinirken biz her şeye zam yapacağız. Ve onların köle gibi, hatta eskisinden bile daha köle gibi kalmasını sağlayacağız.
Ya bir gün ayaklanırlarsa, ya bu olayı anlarlarsa?
Eğitim sistemiyle aralarından bazılarını bizim sınıfımıza çekeceğiz. Onlar da birlik olup düzeni bozmak yerine ayrıcalıklı olup bizim yanımızda olmayı amaçlayacaklar. Birlik olmak yerine birbirlerini geçme yarışı. Bu köleler de en az bizim kadar bencil. <laughs>
<laughs>